Var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abimle Minecraft oynuyorum serisinin devamı gelecek Survivor modunda.
Evet, biz az önce alt geçidi yaptık, hemen gösterelim size de şöyle.
Evet, hemen size de göstereyim böyle.
Yani çok aşırı büyük değil ama güzel oldu bence.
Evet ama merak etmeyin arkadaşlar, evi büyütünce bu alt geçit daha da büyüyecek.
Tabii. Evet. Şimdi şuradan taş kazmamız lazım. Bize taş çok fazla lazım. Taş bayağı lazım ama inşallah buradan bir mağara falan çıkmaz. Değil mi Görkem? Şimdi çıkarsa zombi falan.
Evet. Çıkarsa yamuk oluruz yani, yamuk adam döneriz.
Ne diyorsun ya? Şuraları da kırıp daha sonra topraktan zemini topraktan yaparız.
Bir alt daha mı kazacağız yani?
Görkem, zemin topraktan yapacağız daha sonra. Dolduracağız daha sonra buraları. Bize taş ama çok lazım.
Bence fazla kalma. Bu işi biz madende yamul. Acaba şey diyeceğim.
Ne diyor?
Maden mi kazsak? Yakında şey mi yapsak? Adı neydi?
Belki yapabiliriz değil mi? Olabilir belki.
Evet. Belki maden kazarız yakında.
Bakalım mağara yok değil mi? Aynen ama burası artık toprağa doğru yavaş yavaş geçtik.
Bence toprakla doldurmanın zamanı geldi.
Şuraları birazcık kıralım. Dur Görkem, şurada 50 tane falan yapalım, birazcık açık olsun.
Yoksa
Şimdi her şeyi taştan yapacağız da şimdi. Oo, kazma gidiyor şimdi. Şu kazma gidene kadar kazsak yeterli. Şu toprakları da kazalım.
64 tane çıkar bu kasmadan. Belki.
Çıkmayacak yok Görkem. Şimdi bir tane daha kırarım gider. Yok, bir tane daha mı gidecek? Aynen gitti. Tamamdır. Şimdi şunu da alalım.
Şimdi bu ayı o da
Dur şuraları da birazcık dolduralım. Belki burada zombi falan doğabilir belki daha sonra, o yüzden.
aşağıda yapmamız lazım bizim acilen yalnız.
Aynen onu da yapacağız hocam, merak etme.
Yoksa bu alt geçitte
İşte o yüzden biz şeyi topladık.
ne? Taş.
Evet, o yüzden taşı topladık efendim. Kömürü almak için taşa ihtiyacım var. Kömürü de demiri de taşla kırabiliyoruz.
Evet. Kömür taş da koyabiliyorduk ya.
Kömür için aynen galiba bir tek taşla kırılıyor.
Nasıl? Neresi benim çıkışım?
Tamamdır. Burası.
Bu akşam oldu. İstediğim.
Olsun, şimdi uyuruz. Hemen uyuyalım bakalım doğacak. Orada zombi doğmaz inşallah.
Ya kapı açıkmış.
Bir şey olmaz Görkemciğim. Uyurken kapı açık olsa bir şey olmaz. Açık olabilir aslında kapı yok değilmiş. Bakalım şimdi.
Abi biz şuraya bir merdiven yapalım da kurtaralım ya.
Görkemciğim dur merdiven. Ha dur. Şimdi şu ağaçlarla bir şeyler yapmamız lazım.
Şu ağaçlarla bir sal bir de şey yapalım.
Crafting table'larda. Şu ağaçların tamamen oluşturalım. Şunlardan tamam. Tamam.
Şu sal, şundan bir sal yapalım da bir salla şey yapalım da kurtaralım.
<coughs> Tamamdır. Sal için dur bir dakika. Şunlarla çubuk oluşturalım. Şu kadar çubuk yeterli.
Sal çubukla mı yapılanmış abi?
Yok Görkemciğim. Çubuklu ilk önce kürek yapacağım.
43 tane çubukla.
Tamam. Şimdi biraz şöyle kazma da yapalım. Dur kazmayı taştan yapalım. Taştan yapalım yani. Güzel, taştan ilk bir kazma yaptık.
Abi hemen bir kılıç yap abi.
Taştan kılıca gerek yok ama taştan tam balta yapalım. Tamamdır.
Abi taş değil gibi.
Taş o.
Ama sanki böyle bakıldığında demir gibi duruyor yani.
Tamamdır. Güzel. Hayır, bundan değil. Bir tane lever. Gerek yok bunlara. Tamam.
Abi merdiven de yap.
Merdiven de yapabiliyoruz. 3 tane yeterleyecek. <coughs>
Yeter diyecektin abi.
Konuşamadım bir anda.
<laughs>
Şimdi biz buradan böyle çıkabiliyoruz değil mi? Aynen geçiyor. Güzel.
Abi bir dışarı mı çıksak?
Şu kumu şuraya.
Salımızda biraz yolculuğa çıkarız.
Tamam, şimdi salla çıkalım. Tam da sala attım.
Ya salak. Dur bir şey, biraz yemek al.
Oh, kurt.
Bu kurt annesi.
Kurt sağ ol, güzel oldu.
Bak.
Yemek falan da geldi birazcık. Şunu koyalım. Heh.
Bir de evimizi kaybediyormuşuz.
Kaybetmeyiz herhalde ya.
Abi fazla uzaklara gitme.
Çok uzağa gitmeyeceğim. Şimdi şunun karşısına az önce geçen bir ada gördüm, oraya gidiyorum. Aa bak balık. Balığın şeyi var.
Bazı balıklar bazı balıklar yeniyor. Bu arada bu balığı sadece kolay. Bak bu yeniyor abi.
Seviyor mu?
Bak.
Yedim, aynen yedik.
Abi biraz fazla mı gitti?
Yok dur. Bir yerlerde bir maden falan olması lazım sanki. Ha bak kömür var.
Dur abi önce etrafı kolaçan et.
Güzel. Niye korkacaksın diyorum Görkemciğim?
Az önce gündüzdü ya. Tam gündüzdü ya.
Hala gündüz.
İşte sorun o. Gündüzde bazı canavarlar kalıyor ya gizlenip.
Aa şey okçular, okçu iskelet kalıyor. Şeyin altında kalıyor.
Creeper zaten alevde ölmüyor.
Yani. Ya Creeper'lar daha az çıkıyor Görkemciğim.
Bak böyle dedi ya, kesin Creeper çıktı.
Ya Görkemciğim yok ya. Tamamdır. O şurada da varmış kömür. Bunları da alalım. Güzel. Güzel oldu, 16 tane kömür.
Abi şimdi bir...
Salı kaybetmeyiz merak etme. O kovan var.
Aa, bu arada korna yiyebiliyor musun?
Hem şurada bizim şey. Kovanı nasıl yiyelim Görkem? Gerçek hayatta yiyor musun sen kovan?
Hayır, balı var ya.
Oo dur. Orada bir şey vardı.
Abi ters yöne gidersen bulursun. Abi şu tarafa bakar mısın?
Lan. Oo lama, yüzen lama.
Abi diğer tarafa bak. Çok korkutucu bir şey göreceksin.
Dur bir dakika. Neden?
Mağara var ya. Hem de çok kocaman.
Hani nerede?
İleride şuradan biraz.
Aa aynen. Oraya belki bayağı ilerlediğimizde gidebiliriz oraya.
Evet ya. Böyle demir set olduğumuza gideriz belki.
Olabilir.
O da belki.
Şimdi şuraları birazcık kıralım. Yok mu? Kömür falan yok mu buralarda? Yok herhalde.
Taşlı ya.
Oo bakır.
Aa! Bakır.
Bakır bulduk.
Ne işimize yarıyor bakır ya? Ben hiç bilmiyorum.
Bakırla bilmiyorum. Bir şeyler yapılıyordu ama unuttum şimdi.
Bakırla yapılan şeylere bak. Böyle al şu bakırı ya.
Bakarım şimdi. Yakında bakarız. Bitti, bu kadarmış.
Bazıları aralıklı bitip başlıyor. Bakalım ne yapılıyor ki?
Dur bir.
Pek bir işimize yaramıyor sanki.
Dur, yanlış yere gittim. Dur. Aa sağ buradaymış.
Aa, koyun.
Aa dur bir dakika, şurada bir şey var. Oo, bayağı bir şeyler var orada. Dur çıkalım şu sudan.
Abi deniz zombisi geliyor, bir pislik geliyor.
Hani.
Yakında arkandaydı. Arkanda evi.
Bunun üzerindeyken zor.
Bak aa şu tarafta bir pislik var.
Hani.
Altındaydı. Az önce.
Hani şu.
Şu bak şuradaki bir pislik.
Aa gördüm. Ya.
Bu lamaları öldürüyor bu. Lamalar yakında bulunca birbirlerine tükürüyorlar.
Evet bir yer öyle bir şey oldu ama.
Ben de olmuştu bir kere.
Ben bir keresinde bilemeyi toprakla vurdum. İkisi de birbirine vurmaya başladı.
Tükürmesi can götürüyor diyor değil mi?
Evet ya, bir can götür. Ben bir yere lamaya öldüm.
Lamaya mı öldü?
Evet.
Hı.
Ben bir yere lamaya öldüm tek başıma bir survivor yaparken.
Ha.
Lamaya öldüm.
Hı.
Hı. Çok saçma bir şey biliyorum.
Dur bir dakika. Şu taraflara birazcık daha gidelim. Daha sabah anne.
Ya bir pusula yapar mısın? Pusula bu oyunda bile.
Aa köy. Köy var.
Köy mü?
Bir gidelim hemen köye. Zaten sabah köyde geçirsek de bir şey olmaz. Akşam daha doğrusu pardon. Hemen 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 hemen.
O lamayı öldürseydim bu arada abi.
Ne?
Lamaların ipiyle şeyi bağlayabilirdim.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Hayır.
Kayığı bağlamak var mı?
Var.
<coughs>
Minecraft videolarında var.
Ya İnşallah en azından böyle yiyecek falan bir şeyler çıkar. Bu inekleri daha sonra öldürürüz. O bak burada da bir mağara var. Bayağı mağara var bu alanlarda yani.
İşte mağaranın yanında köy bulabileceğinin de kanıtı bu.
Hı hı.
Ben daha önceden de görmüştüm mağaranın yanında köy bulanları.
Bulunabilir mi? Yok aynen.
En çok
O yavrusuyla birlikte.
bu köye mi yapsak evimizi biz?
Bilmiyorum. Belki o ev yok, o ev güzel Görkemciğim. Köyde de birazcık durabiliriz ama o acıkmaya başladı. Bayağı acık.
Köydeki toplayacaklarımız da... Aa, hemen şurada saman var.
Şurada yiyecekler var aynen.
Aa, abi şunları topla bak. Şunlar yeniyor.
Saman var burada.
Abi.
Böyle hem saman hem de tohumunu alalım.
Ay o değil. O değil, diğeri. Diğeri otomatik yiyecek.
Ha, evet evet biliyorum onu. Onlar yenilebiliyor. Bu turp mu ne bu?
Top galiba.
Aynen. Hayır yok bu başka turp da yenebiliyor mu bilmiyorum.
Yeniyor. Yeniyordu. Neden eksinler o zaman köylüler?
Ya, İlla yenen bir şey mi ekmek zorundalar?
Evet ya, gerçekten yenen bir şey.
Keşke şu bakır da şeyi bıraksaydık.
En azından ben görmüştüm bir videoda. Deneyelim.
Yeniyormuş.
Bak yeniyor.
Ben
Doyurmuyor ama. Doğru.
yarım doyuruluyor sadece. Neyse tamam olsun. O da bir şeydir. Aa, domuza verdik.
Ya ne yaptın abi?
Ne olsun, ne var?
O hep pisti.
Olsun bunu da yesin. Oo, golemli köy.
Önemli koy. Güzel.
Köyün golemi var. Bu ne?
Ortaya bir şey.
Oo, bir şey kesiyor. Ne takip ediyorsun lan daha beni? Ben.
Domuz sevmiyorum ben. Domuz iyi değil. Aa dur, şurada ev vardı.
Hı.
Biz o eve bakmadık. Bana takip mi ediyorsun lan?
Abi havuç var.
Lan gibi. Allah'ım ya.
Etini alma sakın ölmesin. Etini alırsan.
Tamam, burası kütüphane, bir şey yok.
Abi şurada da havuç var.
Oo, daha saman, havuç bayağı var. Güzel güzel güzel. Köyü bayağı şey yaptık ama. Yani köydeki tüm her şeyi aldık köyün ama ne yapalım yani. Biz de insanız.
Havuç bu. Havuç yeniyor. Sen de biliyorsun değil mi?
Evet, havuç yeniyor yani aynen.
Şu anda da
Tam şu ikisi de köylülere kalsın.
bu arada böğürtlen de yeniyor. Ben bir keresinde böğürtlen yedim biliyor musun?
Neyse en azından dur şöyle yapalım. Sanki hafif akşam oluyor gibi geldi ama neyse. Şunları geri ekelim bari. Ah. Alın köyler. Yazık olmasın. Köyleri de acıdık. Ekelim. Şunu da ekelim. Aa, akşam oluyor. Neyse tamam, bu geceyi köyde bir şeyler yapabiliriz. Yani köyde herhalde şey vardır.
Tamam köydeki abi gece oldu olacak.
Tamam, şunları hepsini ekeyim. Almak ekemiyorum. Neyse. Koş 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 koş. Golem koru beni.
Akşam oldu.
Aa, aa. Bebek köylücüğüm, özür dilerim ama ben yatacağım yatakta.
Abi kapı açık yaptın.
Olsun, bir şey olmaz.
Şimdi bir şey gelir.
Yok, bir şey olmadı. Üzgünüm ama ben burada yatmak zorundaydım. Oo, neyse öldürmüyorum ama burada çok fazla şey var ya.
Abi ne değişirsin?
Şunları alalım. Şunların bir de tohumları da bazıları da bizde kalsın. Ne? Çünkü biz de tarla yapabiliriz bir ara. Tüm günü köyde geçirmeyeceğim kesinlikle. Yani öyle bir şey yapmayacağım. Dur dur, ben alacağım.
Bu patates mi?
Ben alacağım aynen patates.
Patates yeniyor.
Patates yenir yani. Bakın yenir ne ya? Yenir. Ah. Bir şey görmedim.
Özellikle golem görmedi.
Yok öyle ben bir şey almadım. Bana ne geliyor onun?
Aa tamamen havuç var bu yerde.
Bayağı güzel bir köy burası. Aa, burası demircinin evi mi? He, bir tane deri şey var ve ekmek var bayağı.
Oo.
Biz buradan bayağı güzel. Güzel, artık karnımız doyuracak şeyimiz bayağı var yani. Şunu üzerimize giyelim. Bak, iyi biz, çok iyi bir zırh değil ama ne yapalım. Bunlar ne?
Ona demir bir de o.
Kırsak ne olacak?
Demir çıkıyor onlardan.
Demir mi çıkıyor?
Demir bloklarından,
Hayır, bu yumuşak kaya.
yumuşak kayalardan çıkmıyor demir bloğu. Bazı
Şunu da bir alabilir miyim ben? Şöyle 2 tane alsam yeter. Hatta 3 tane alayım şuradan. Özür dileyerek aldım. Çok pardon. Kesinlikle tamamen yanlışlıkla oldu. Oo bak burada da bir şey var. Güzel. Güzel.
zümrüte bir şey takas edebiliriz.
Yani zümrüt de takasa yarar.
Tabi aldığımız adamdan aldığımız köylüden takas ediyoruz.
<coughs> Zümrüt. Evet. Geri takas olarak verebiliriz. Yalnız bunların hep çoğunu eve gidip artık sandığa koymamız lazım.
Hadi.
Güzel.
Adamların köyünü yolu yok ama.
Bayağı yani aldık. Neyse şu şeyden almayacağım. Turptan. Turp çok doyurmuyor çünkü. Aa, küçük bir köymüş aslında. Küçük bir köye göre ama çok iyi şey, çok fazla şey var.
Şey.
Biz buraya baktık değil mi Görkem?
Evet ya, oraya baktım.
Hani bakmıştık.
Pembe ellerden bir şey çıkmıyor. Bunu aklında yaz abi.
Hepsine baktık değil mi Görkem? Hepsine baktık.
Hayır, diğer arkadakilere bakmadım.
Ona baktık, ona bana verdi.
Abi saman topla. Samandan da ekmek.
Yani bayağı samanımız oldu ya. Birazcık hızlı bir şekilde şuradan bir yüzelim artık.
Abi.
Hadi bu köydeki işimiz bitti.
Abi dur dur dur, geri dön. Bir yere de bir şey takas edelim. Zümrütümüz var ya.
Aa,
Zümrüt bir tek takas etmeyi.
doğru biliyorum.
Golemle bir şey takas edebiliyor musun?
Takas edebiliyoruz mu bir şey? Bir zümrüt 6 tane ekmek veriyormuş. Yok abi, şimdi ekmekle ilgilenmiyorum. Bana zırh falan verecek yok mu? Bak bu adam iyi bir şey verir bence. Oo bu ne? O olur ya, deneriz. Deneyelim. 3 tanesinin üçünü de verdik ama.
Bu aldı gibi.
Leather pants diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Nedir adlı bu?
Hayır, nedir değil o. Başka bir şey. Leather diyor.
Nedir? Ne demek ki nedir?
Bilmiyorum Görkemciğim, bakarım. Daha sonra bakarım.
Köydeki işimiz bitti mi? Abi dur, kuzuyu kes.
Evet, köydeki işimiz bu kadar. Yok Görkemciğim, koyuna artık ihtiyacımız yok. Şimdi nereden geldik? Şu taraftan geldik değil mi?
Bir unutmuşuz.
Unutmuş olabiliriz. Doğal, biz de insanız Görkem.
Unuttuysan yalnız aşırı kötü oldu.
Bence de bayağı kötü olacak ama. Galiba buradan geldik.
Evet, domuz, şaşkın iki domuzun olduğu yerden gelmişti. Bizim seven.
Biliyorsun değil mi Görkemciğim? Bu taraftan geldiğimiz.
Evet.
Şu arada bir yerde olması lazım kıyın. Neyse, yoksa yapabiliriz herhalde. Yanımızda eşya var o kadar. Yeniden bir crafting table yapıp yaparız. Birazcık israf gibi olur ama ne yapalım. Biz aslında ne taraftan geldiğimizi hatırlıyor muyuz? Bence biz bu taraftan gelmedik.
Evet.
Aa, çok az daha ileri git abi. Orada bir şey gördüm.
Evet, biz kesinlikle bu taraftan gelmedik. Değil mi? Biz bu taraftan gelmedik Görkem.
Dur. Abi şu tarafa bak. Burada bir şey mi?
Bence biz bu taraftan geldik. Yani gel dönelim.
Bir de kaybetmişiz yolumuzu. Aa, hatırlıyorum, şu taraftan gittik. Şu taraftan. Hatırlıyorum. Mavinin çapraz tarafta. Şu tarafta.
Görkemciğim dur söyle ne taraftan gittiniz ben.
Şu taraf.
Aa, kömür. Neyse gerek yok.
Al kömür. Al al kömür.
Alayım mı?
Belki ilerisinden başka şeyler çıkar.
Bayağı şu anda yanımızda yalnız yemek var. Bayağı yemek var hem de.
Bak daha çıkıyor.
Bayağı çıktı kömür de. Şey kömür değil de daha şu böyle demir falan çıksa daha güzel olur ama.
Belki devamından demir çıkacak.
Kömür de iyidir. Şimdi yalnız biz mağaraya doğru gidiyoruz sanki ama. Yok, bir şey çıkmadı. Sadece kömür. Olur, yenebilirsin.
Aç bir doyuruyor değil mi?
Bakalım 1,5 doyuruyor. Güzel doyuruyor ya. Hı, köy burada.
Yolu kaybet.
Öbür taraftan geldik o zaman.
İki tane ne güzel takas yaptık. Ama zümrütün çıkmasına çok şaşırdım. Değil mi?
Zümrüt beklemiyordum ben de.
Ben de zümrütü kimse beklemez.
Görkem çıkabilir yine ama. Yani bence küçük bir köy yani o kadar çok, o yüzden çok güzel bir şeyler de veremedim.
Küçük. Ama zümrüt çıktığını şükretsen abi.
Aynen, Zümrüt'le de bir tane pantolon aldım.
Belki hiçbir şey çıkmayabilir.
Yani evet.
Hiç, ben bir köye girdim. Abba! Köy içinde hiçbir şey yok.
Köyün içinde hiçbir şey yok.
Bir sandık buldum sadece. Bir sandık.
Ne çıktı içinden?
Bir tahta zırh. Ve tahta altlık. Başka bir şey çıkmadı.
Tahta değil Görkemciğim o. Deri. Biz bu taraftan geldik değil mi Görkemciğim, eminiz. Ben hiç... Aa, bizim ev mi lan? Aynen o bizim ev. Aynen biz bu taraftan gelmiş. Biz salı bulamadık ama. Bizim sal nerede? Belki daha bu taraflardaydı herhalde.
Belki de akıntıya kapılıp gitmiş de olabilir.
Evet, belki de akıntıya kapalı gitmiş.
Yok Görkem'cim bizim şey. Neyse evi bulduk en azından. Aa, bizim oğlu orada gördüm. Gördün mü Görkem şimdi?
Evet, orada da sağlar. Yalnız sen de neden tek gerekiyor ki?
Canım aslında iki tane kürek var.
Gizli geçide bence bu.
Bizim ev mi başka bir şey mi o?
Hangisi?
Şu yukarıdaki.
Aa evet, o bizim ev. Bir de başkasının eviymiş.
Ben oyunda başkası yok. Bizimle oynayamıyor yani şu anda. Bizim kabul etmemiz gerekiyor katılabilmesi için.
Kabul edelim mi?
Evet. Şu an biz aslında tabletten birbirimizle oynayabiliriz biliyor musun?
Ama benim tabletim kötü ya. Bu arada abi ben oraya şöyle özel bir kabak koyayım diyorum.
Belki daha sonra bulabiliriz.
Şimdi Craft'e gitti. Craft'e.
Crafting table, evet.
Kapılara gir, kapılara.
Kapılar mı? Bu ne?
Kapı de kapının altı kapı da.
Red.
Hayır, şu.
Evet.
Ha şu, ha şu.
Hangisi bu?
Evet bu.
Tam belli olmaz mı çok fazla?
Yine de koy ya, böyle daha güzel oluyor.
Böyle daha güzel oluyor, tamam. Neyse tamam, yani olabilir. Yani biz aslında bizim hedefimiz şeylerin dememesi değil mi?
Ne? Zombilerin.
Aynen, bizim hedefimiz o.
Zombilerin de çok beyinli olmadıkları için bulamazlar. Ha.
Yani çünkü bir şey tutamıyorlar yani galiba bildiğim kadarıyla. Burası değil yani, böyle olmayacak. Yani.
Bu arada en öne TNT şeyi koyalım mı? Tuzağı.
Hı. Gerek yok.
TNT.
TNT'miz yok ki.
Peki ya şey yapalım mı? Eve ikinci kat.
Dur. Bir dakika Görkem'cim, yanımızda ne kalsın? Bitkiyi bırakalım ya.
Abi biz hemen şu...
Şunları yanımızda tutalım ki pişireceğiz.
Hayır, onunla bir şey yapalım. Şöyle şununla bir şey yapalım.
Şey nasıl yapılıyordu hatırlıyor musun Görkem? Ha, taşla yapılıyor değil mi fırın?
Evet. Taşla yapalım.
Tamam, fırının yapımı kolay. O yüzden
Ama kırık taş olmayacak.
kırık taşla yapılıyor diye.
Aa, evet, kırık taşla yapalım.
Ha, akşam oldu. Ha bak 7 tane fırın yapabiliyoruz. Bir tane yapsak yeter. Okey. Ha dur, şu turpu da koyalım. Turp pek doyurmuyor ama neyse yanımızda bulunsun.
Şunu şimdi alt geçide koyarız.
Uyu hadi abi.
Buyur efendim. Şu anda içeri giremiyorlar da bir şey olmaz.
Ama gece gündüz kadar uzun geçiyor ya. O yüzden. O yüzden.
Aa, bizim evin üstü mü açık? Aynen. Biz şeyden dolayı değil mi? Meşaleden dolayı üstü koymadık.
Bakayım. Bakayım abi.
Gördün bak, bir tanesi açık. Bir tane koysak yeterli olur mu ki acaba?
Neden?
Görkemciğim şey karanlık olmasın içerisi diye. Bizden daha meşalemiz yoktu ya.
O zaman kapatabilirsin artık.
Aynen, artık kapatalım.
Ama iki tane meşale gerekecek.
Bir tane meşale yeterli olur bence. Bakarız. Aşağıya iki tane. İkinciye iki tane kesin, aşağıya kesin iki tane koyacağım ama. Şu anda yapabiliyoruz daha çok ama gerek yok ya, tamam. Oldu, aşağıya da aydınlattık. Lan. Ya. Evet, çıkamıyoruz. Okey. Oldu gibi değil mi?
Evet. De şey yapalım mı? Sandık. İkinci sandığı da gizli yerimize yapalım.
O gizli yeri de sandık yapacağız. Dur. Bir şeyler pişirelim şimdi. Şu etleri bence artık pişirelim çünkü
Bence şurada bir şey. Şunu saf haline getir abi.
şöyle 6 tane yeterli herhalde. Ha aynen, doğru. Bunları da bunu da saf haline getirmemiz lazım. Saf halinden çıkartmamız lazım. Normalde saf halinde şu anda. Bunlar olsun. Neyse, artık ikinci videodan da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki başka üçüncü bölümde görüşmek üzere, artık hoşça kalın.
Evet.